Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran, Türkiye'de toprak kalan köy yolları üzerinde bugün de röportaj yapacağız. Burası Sivas merkeze bağlı Güneli Köyü. Muhtarımız Mustafa Aytemur'u aradık, izin ayrıldığını belirtti ve bizi e, vekil olan ağzı arkadaşımız Cihan Şahin'e yönlendirdi. Cihan arkadaşımız sağ olsun bizi kırmadı, geldi, burada yol üzerinde röportaj yapacağız.
Aha.
Evet, yolunuz bu çağda toprak kalmış.
Hoş geldin ustam ilk başta.
Teşekkür ederiz.
Ustam gördünüz yollarımızı. Yollarımız perişan.
Evet.
Sta, şey, temel malzemesi döküldü. Kaç yıldır asfalt yapılmadı.
Evet.
Kışın çıkamıyoruz. Çekilmiyor.
Evet.
Çamurda, pislikte çıkamıyoruz ustam.
Artı toz oluyor sayın izleyiciler.
<laughs> Ya, aha, yazın da tozdan geçilmiyor.
Te, hanımefendi de gelebilir. Gelem, gelirsen evet, gelmek istemiyor. Sayın izleyiciler, buranın ince malzemesi iki yıl olmuş, e, dökülmüş. E, bir kış geçtikten sonra yapılacağını belirtmiş. Akkoç muhtarımız Nurettin abimiz de bunu gündeme getirdi. Ancak ikinci kış geçti dedi. Yolumuz halen asfaltlanmadı.
Asfalt
Biz e, bu çağda toprak köy yolu olur mu diye yetkililere sesleniyorum. Öncelikle kime sesleniyoruz? Sivas milletvekillerine sesleniyoruz sayın izleyiciler. E, Milli Eğitim Bakanı İsmet Yılmaz'a sesleniyor. Sayın Bakanım, burada işte sizin de e, ilinizin e, köyü olan Güneli köyünün yolu bu çağda ne?
e, e, s, s, Tozdan geçin.
Stabilizesi yapılmış toprak sayın izleyiciler. Onu da belirtelim.
Evet, toz, yazın tozda, kışın çamurda çıkılmıyor.
Evet. E, sayın Evet. En güzel söyledi.
E,
Yazın tozdan, kışın çamurdan çıkılmıyor sayın izleyiciler. Onun için e, ülkemiz gelişmiş on yedi ülke arasında gösteriliyor. Ancak köyümüze işte gerekli hizmetler yapılmıyor. Biz köylümüzün de hatırlanmasını istiyoruz. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün en güzel bir e, sözünü de söylemek istiyorum. Köylü milletin efendisidir. E, güzel bir söz, ancak efendiye yakışır hizmetlerin köylere yapılmadığını ne yapıyoruz? Gör, görüyoruz.
ben görüyorsunuz, kendi gözüm.
Ee, Ulaştırma İletişim Bakanı Ahmet Arslan Bakanıma sesleniyorum. Sayın Bakanım, burada görmüş olduğunuz köy yolu bu çağda ne? Stabilize toprak kalmış. Ülkemize de yakışmıyor. Başbakanımıza sesleniyorum. En iyi Başbakanımız bilir Binali Yıldırım, çünkü Ulaştırma ve İletişim Bakanlığı yaptı.
E, e, evet.
Doğru mu efendim? Yıllarca bu yolun asfaltının mutlak iki bin on yedi yılı yatırım programında yapılmasını istiyoruz. Kim adına? Halk adına istiyoruz.
Hal
İşte gördüğünüz gibi Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi toprak kalan köy yollarını bugün de Sivas merkeze bağlı Güneli Köyü e, köyünden tüm kamuoyuna ve yetkililere duyurduk. İnşallah asfalt yapıldığında da röportaj yapma sözü de veriyoruz. Ağız arkadaşımıza da teşekkür ediyoruz. Muhtarımıza da teşekkür ediyoruz.
Asıl biz teşekkür ediyoruz. Gelip sesimizi duyurduğunuz için, bizim bu halimizi görüp de hani vatandaşla derdinizi paylaştığınız için size teşekkür ederiz.
Sağ olun.